Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet kardeşlerim, Amme cüzünden okumaya devam ediyoruz. Hangi sureye geldik? Suratul İnşirah. İnşirah suresine geldik. Bu sure-i celile özellikle böyle gönlümüz, kalbimiz daraldığında, sıkıldığımızda bol bol okumamız gereken bir sure-i celile. Öncelikle doğru okumasını ve bu vesileyle varsa yanlışlarımızı onları düzelteceğiz. Ve doğru ve düzgün bir şekilde, akıcı şekilde okuduktan sonra bu sure-i celileyi mutlaka ezberleyelim kardeşlerim. Bakın 3 sıra, yani çok da uzun değil, çok da güzel bir sure-i celile. Bunu mutlaka ezberleyelim. Şimdi hemen başlayalım dersimize. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak. Bir daha okuyacağım. Bakın bu mimin 3 tane hali vardı. Bir tanesi de böyle cezimli geldiği zaman kendisinden sonra mim gelmezse veya B harfi gelmezse burada mimin izharı diyorduk. Burada fazla tutmuyoruz. Elem deyip hemen devam ediyoruz. Ama B geldiğinde veya kendisinden sonra mim gelince tutuyoruz. Ondan sonra okuyorduk. Mimin izharı demek bu demek. Elem neşrah, neşrah. H harfini de güzel telaffuz edelim. Boğazımızın ortasından çıkacak. Elem neşrah leke sadrak. Bir de şunu söyleyelim. Burada bol bol kef harfi geliyor. Bakın ayeti kerimelerin hepsinin sonunda kef var. Durduğumuz için burada cezimleyeceğiz hepsinin sonunda. Burada da var leke derken kef harfinin mahreci de önemli. Dilimizin, yani nasıl diyelim, dilimizin kök kısmının daha ön tarafında. Kök tarafında kaf harfi var. Ka derken ka. Onun biraz ön tarafında da kef var. K ince bir harf. Şöyle okuyacağız. Leke sadrak. Leke sad. Burada da gargara yapıyoruz. Sadrak. Elem neşrah leke sadrak. Bir daha okuyorum son kez. Elem neşrah leke sadrak.
Ve veda'na anke vizrak. Ve veda'na anke vizrak. Buraya bakalım. Ve ved'a, zat harfimiz, dad harfimiz, bu harf. Dilimizin ne diyorduk? Dilimizin yan tarafını üst azı dişlerimize temas ettireceğiz. O şekilde okuyoruz. Za'na, za'na ve veda'na anke, an. Burada ihfa yapıyoruz. Sakinundan sonra kef harfi geldiği için. Anke vizrak, vizrak. Bir daha okuyayım bu ayet-i kerimeyi. Ve veda'na anke vizrak. İkisini de okuyalım. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak. Ellezî enqaza zahrak. Bakın burası biraz zor. Şu baş tarafında meddi munfasıl yaptık burada. Bakın ellezî derken burayı uzattık. Niye? Çünkü harfi metten y harfimiz var. Sonra sebebi metten dik hemzemiz gelmiş. Ayrı ayrı kelimeler meddi munfasıl. Buraya bakalım. Burada ihfa yaptık. Sakinundan sonra gaf harfi geldiği için en derken dilimiz üst damağımıza değmeden okuyorduk. En, ka. Ka kalın bir harf. Bu da kalın. Ondan sonra gelen de kalın harf. Fakat hepsinin mahreci farklı farklı yerler. Her harfi mahreç yerinden çıkartmaya çalışalım. Ka, va, va. Bu zat harfimiz. Dilimiz hemen üst azı dişlerine temas ediyor. En, ka, va. Burada da dilimiz hemen dişlerimizin peltek olduğu için va derken üst dişlerimizden az bir şey ucu çıkıyor. Pelteklik bu şekilde oluyordu. Va, bu H harfini de düzgün okuyalım. Zahrak, zahrak. Hepsini okuyalım bakalım. Burası zor. Yani böyle karambol yapmayalım. Yavaş okuyalım. Harflerin mahreçlerine dikkat ederek. Bakın. En qadha zahrak. En qadha zahrak. Ra kalın, kef ince. Son kez okuyorum. Burası zor. Ellezî enqadha zahrak.
Evet, devam edelim buradan. Ve rafa'na leke zikrak. Ve rafa'na ve rafa'na leke zikrak. Zikrak. Bu da peltek. Zikrak. Ve rafa'na leke zikrak. Fe inne ma'al usri yusra. Nunu müşeddede, şeddeli nunda tutuyoruz. Fe inne ma'al usri yusra. Fe inne ma'al usri yusra. Buraya bakalım. Ma'al usri. Ayın harfi ötreli, boğazımızı sıkıyoruz. Burada da aynısı. Ma'al usri. Usri. Yusra. Yusra. Fe inne ma'al usri yusra. Burada F var. Bakın burada F var. Bundan sonraki harfte F yok. Bundan sonrası aynısı. İnne ma'al usri yusra. Burada F'ye dikkat edin. Fe inne ma'al usri yusra. İnne ma'al usri yusra. Aynısı. Yine tutuyoruz. İnne ma'al usri yusra. İkisini birlikte tekrar okuyalım. Fe inne ma'al usri yusra. Geçersek fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Böyle geçmemiz lazım. Yusran izhar yaparak geçmemiz lazım. Evet, buradan itibaren okuyoruz. İki ayet-i kerimemiz var. فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ. فَإِذَا peltek. فَإِذَا فَرَغْتَ. Ferag. Gayın harfi boğazımızın en üst kısmından çıkıyordu. Gayın bir de ha harfimiz. Feragte. Feragte fen, fen derken sakin nun, ondan sonra saat harfi geldiği için ihfa yaptık. Fensab. Bir daha okuyorum. Fe izâ feragte fensab ve İlâ rabbike fergab. Ve ilâ rabbike fergab. Burada da gargara yapıyoruz yine. Aynı burası gibi. Fensab. Burası nasıl? Fergab. B harfimiz ince bir harf. Vurup çekiyoruz. İki dudağımızı birbirine vurup çekiyoruz. Gargara böyle oluyordu. Fer derken de ra'yı kalın okuyoruz. Çünkü ra'dan önceki harfin harekesi üstün. Fergab böyle bitirmiş oluyoruz. Şimdi şuradan itibaren iki ayet-i kerimeyi bir daha okuyalım. فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ. Şeddelerde acele etmiyoruz. Rabbike fergab. Evet, bu sure-i celile bu şekilde. Bundan sonra da Suretü Tin, Tin suresi var bakın. O sureyi de okuyalım. Çünkü bu surenin de okuyuşu, okunuşu ve ezberlemesi kolaydır. Bu da 2, 4 sıradır. Bakın 4 sıra. Hemen onu da okuyalım. İkisini birlikte yapmış olalım. Hemen şu şekilde bakın Suretü Tin, Tin. Tin ne demekti? İncir demekti. Allahu Teala yemin ediyor bu sure-i celilede. En başta bu ne demiştik? Kasem vavı, yemin vavı. Yemin ediyor burada tin, incir oluyordu. Zeytun, zeytin. Bildiğimiz zeytine yemin ediyor. Şimdi okuyalım öncelikle. Bismillahirrahmanirrahim. Vettini ve zeytun. Vettini ve zeytun. Geçersek ve zeytuni ve duri sinine diye devam edebiliriz. Yani buraya kadar diyelim ki geçerek okuyacağız. Harekelerini veriyorduk. O şekilde geçiş yapıyorduk. Şimdi biz durarak tekraren okuyalım. Vettini ve zeytun ve duri sinin ve duri sinin. Bakın si derken y var, metti tabi, ama sonunda ne yapıyoruz? Metti arız yaptığımız için burayı fazla uzatıyoruz. Ve duri sinin. Ama geçersek o zaman met ortadan kalkacak. Sadece bir elif uzatıyoruz. Geçelim. Ve duri sinine ve hazel beledil emin.
Ve hâzel beledil emin. Hâze peltek olacak. H'leri doğru okuyalım. Düzgün mahreç yeri neresiydi H harfinin? Boğazımızın en altından çıkıyordu H. Ve hâzel beledil emin. Lekad halaknal insane fi ahseni takvim. Bir daha okuyoruz. Bakın burada gargale yaptık. Burada da aynı şekilde gargale yaptık. Gaf harfi, dal harfi. Lekad bu ince olacak. Lekad hemen devam ediyoruz. Hiç ara vermeden. Halak, halak. Burası da hırıltılı, bu ince, bu kalın. Halaknel hemen neyi uzatmadık. Niye? Çünkü bakın lamda cezim var. Halaknel insane. İn derken ihfa yaptık. İnsane. Lekad halaknal insane fi derken burada meddi munfasıl yapıyoruz. Fi ahseni takvim. Yine burada da bakın takvim. Gargara yaptık. Son kez okuyalım bu ayet-i kerimeyi. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Sümme. Burada tutalım. Peltek olacak. Sü derken sü dilimizin ucu biraz dışarı çıkıyor ön dişlerden. Dudağımız da ötreli olduğu için ileride olsun. Sümme, sümme radede, radede. Burada da gargara yapıyoruz. Radednâhu. Hü zamirini uzatmıyoruz. Çünkü kendisinden önceki harfin harekesi yok. Sümme radednâhu esfele sâfilîn. Sümme radednâhu esfele sâfilîn. Evet, bu iki sıramız tamamdır sanırım. Şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayru memnûn.
İllellezîne âmenû. Bir daha okuyorum. Bu zaten ezbere biliyorsunuzdur. İllellezîne âmenû, âmenû, a, a bu şekilde okuyorduk. Âmenû ve amilus salihati ve amilus salihati ve amilus salihati. Bakın lus sa, sa kalın olacak. Ve amilus salihati felehum, burada yine mim var. Mimin izharı demiştik. Felehum ecrun, ec galgale yaptık cim harfimiz. Ecrun, burada da izhar yapıyoruz gayn harfi geldiği için. Felehum ecrun gayru memnun. Felehum ecrun gayru memnun. Burada bakın gayn harfi gayru memnun. Felehum ecrun gayru memnun. Hepsini bir kez daha okuyalım. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti felehum ecrun gayru memnun. Femâ yukezzibuke ba'du biddin. Femâ yukezzibuke, yukezzibuke. Bakın ötreli dudağımız ileride. Yükezzi, acele etmiyoruz, peltek. Yükezzibuke. Fema yukezzibuke ba'du biddin. Ba'du biddin. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Eleysallahu bi ahkemil hakimin. Şu iki ayet-i kerimeyi birlikte okuyalım ve bitirelim. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ أَلَيْسَ اللّٰهُ بِأَحْكَمِ الْحَاكِمِينَ. Sadakallahul azim. Evet, iki sure-i celileyi de böyle okumuş olduk. Bundan sonraki suremiz bakın Suretül Alak. Alak suresiyle inşallah devam edeceğiz. Rabbimiz muvaffak eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.